Adıyaman merkeze bağlı Palanlı köyündeyiz. Palanlı Mağarası'na geldik. Palanlı Mağarası'nda milattan önce 40 bin yılından avcı toplayıcı toplulukların yaşamış olduğu bir mağara var. Burada 45 tane hayvan ve insan figürlerinin bulunduğu bir mağaradır. Yukarı çıkıp mağaraya bakacağız. Baktıktan sonra zaten değerlendirmemizi yapacağız. Yukarıda görüşmek dileğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Palanlı Mağarası'ndayız. İçeride görebildiğimiz kadarıyla bir inek ve keçi motiflerinin olduğunu belli ediyor. Gayet güzel. Kültür Turizm Müdürlüğü taştan merdivenler yapmışlar. Buraya kadar geldik. Bir kapı yapmışlar. İnsanların içeriye girip zarar vermemesi için. Aslında çok mantıklı çünkü hayvanın biri ismini yazmış buraya, baş harflerini yazmış. Şu an Palanlı köyündeyiz. Adıyaman merkeze 10 kilometre uzaklıkta, tüm ziyaretçilerin hepsini beklemekte. Tüm ziyaretçileri biz de bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.